Arkadaşlar. Şimdi yarım kalmıştı videomuz. Devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? Yani şurayı tanıtalım. Şu parkın içini tanıtalım. Gelin. Böyle. Merdiven. Bakın. Burası merdiven. Burası da iki kaydırak kaydırak. Diğer yerde arkadaşlar böyle gidiyoruz. Diğer tarafa geçiyoruz. Çikolatalı köprüye var buraya. Sarı kaydıraktan buraya geçiyoruz. Hop, kayıyoruz. Burası ben yapamam arkadaşlar. Burası pervane. Burada birleştirebiliyorsunuz. Dönüyorlar. Şimdi başka yeri tanıtacağız. Gelin.
Bugün hava nasıl Malkoç Bey?
İyi.
Güneş var ama rüzgar mı var sanki?
Evet var.
Rüzgarlı havalarda ne yapmamız gerek?
Giymemiz gerek montlarımızı.
Evet, kapşonlarımızı, şapkalarımızı, montlarımızı hepsini giymeliyiz, değil mi?
Evet.
Hatta güneş yoksa ve çok rüzgar varsa evde mi oturmalıyız? Hasta olabiliriz.
Evet. Şimdi başka yere gidiyoruz. Gelin takip edin. Takip edin. Şu ileriyi göstereceğim size. İşte buralar böyle. Böyle evler. Gelin takip edin arkadaşlar. Şuradaki evler. Şuradaki evler. Uzak.
Burası hangi site? Bu sitenin ismi nedir?
Pan City.
Modern.
Pan City model.
Siz de burada oturuyor musunuz yoksa?
Evet.
Sizin eviniz nerede? Göstermediniz.
Şeyin dışında, sitenin dışında.
Neden?
Çünkü öyle karar verdim. Karar verdim. İşte karar verdiğim için öyle yaptık. Ve şuradaki yerli göstereyim. Şurada. Şöyle arkadaşımın evi. Şuraya.
Hangi arkadaşınız?
Burhan diye bir arkadaşım.
Aha.
Buradaki ev burası. Gelin. Şurası ve şurada ve şurası ilerisi. Ve şuradaki evleri göstereyim size. Gelin arkadaşlar. Takip edin arkadaşlar.
Ayakkabılarınız yeni mi?
Evet. Ama birazcık kirlendi ama
Çok güzeller.
şimdi ya bunu aslında bir iki ay önce almıştık.
Montunuz?
Ya da bir ay önce.
Ha.
Bilmiyorum.
Kombin yapmaya dikkat eder misiniz?
Yani kombin. Onu ben ne dediğinizi anlamadım.
Anneniz mi yapıyor yoksa? Kıyafetleri seçerken yardımcı olan var mı?
Yok. Ben kendim seçiyorum ve kendim giyiyorum. Öyle. Ve şuradaki evler var. Gördüğünüz üzere. Şuradaki evler.
Bu evler kiralık mı? Biz neden evlere bakıyoruz hep?
Yani kiralık.
Ha, yoksa emlakçılık mı yapıyorsunuz?
Hayır.
Hmm. Siz büyüyünce ne iş yapacaksınız?
Olayın kısmını karar ver.
Okula gidiyor musunuz?
Tabii ki şu karşı okula gidiyorum.
Nerede?
Şu beyaz, yani şu kahverengi yer gördüğünüz yer var ya, işte orası.
Sitenin dışındaki.
Evet, senin dışındaki okul. Oraya gidiyorum. Bir de şuraları gösterelim, gelin. Bakın şu evler var, gördüğünüz gibi. Şuradaki elektrik yerine dikkat ediyoruz. Çünkü orası ölüm tehlikesi de yaratabiliyor.
Neden?
Çünkü orası elektrik ölüm. Çünkü bizim okulda da ölüm kapısı var.
Aa,
Çünkü oraya ölüm şeyi gelmişti. Dikkat demişlerdi.
o zaman elektrik olan yerlere dokunmuyoruz, öyle mi?
Evet öyle.
Ölebiliriz.
Evet. Ölebiliriz de, kırılabiliriz de, hiç fark etmiyor.
Hmm. Özellikle de okuma yazmamız yoksa büyüklerimizin bize dokunma elektrik var dediği yerden uzak durmamız gerek.
Hı-hı. Ve Buradaki evler kiralık. Buradaki bütün evler kiralık.
Satılık yok mu?
Satılık var da hepsi satılık ama bazıları satılık değil. Çünkü bazı kişiler evlere taşınıyor.
Hmm.
O yüzden bazı kişiler bazı şeyler satılık değil. Ama bazı yerler kiralık. Para ödüyorsun.
O rüzgar çok sert olmaya başladı.
Evet arkadaşlar, evet, arkadaşlar, bir de şu evi göstereyim.
Farkında mısın?
Burası kiralık değil.
Taşındılar, oturuyorlar.
Evet, oturuyorlar. Bakın şu ev kiralık. Şu ev kiralık, kiralık değil. Şu uzaktaki evlerden gelen kişi, oradaki evler de kiralık ama bazıları değil. Şuradaki yerleri göstereyim.
Bence artık dönelim, dışarıdaki yerlere bakalım. Biz buradaki evleri anladık.
Tamam. Video burada bitiyor. Arkadaşlar.
Alo.